Al bakalım.
Önce bundan başlayalım.
Ne o? Hangi renk o?
Mavi.
Mavi. Çocuklar biz beraber ne yapacağız biliyor musunuz?
Koyu mavi. Oyun oynuyoruz.
Evet, oyun hamuruyla oyun oynayacağız. Şimdi Buğlem'le beraber, ben de yardımcı olacağım tabii ki Buğlem'e.
Önce bundan başlayalım.
Beraber oynayacağız.
Evet.
Siz de bizi izleyin, olur mu? Çok güzel şeyler yapacağız.
Alın.
Değil mi anneciğim?
Evet.
Hadi bakalım başlayalım.
Önce bundan başlayalım lütfen.
Tamam. Tamam. Ver bana.
Aç bunu.
Açalım bunu önce. Nasıl açılıyor?
Bilmiyorum.
Buradan açabilirim.
Evet.
İşte maviyi açtık. Mavi hazır. Şimdi ne yapalım?
Şimdi.
Önce onunla bir dondurma yapalım mı?
Tamam.
Onu hangi renge koyalım? Sarıya koyalım mı onu?
Tamam.
Tamam. Şimdi şöyle yapalım. İyice yoğuralım elimizde. Böyle yuvarlayalım, yuvarlayalım.
Ondan ben yuvarlarım, yuvarlarım.
Tamam. Yuvarlarken bunu böyle yapacağız. Aşağıya doğru sık böyle.
Tamam.
Heh. Böyle dışarıya dağılacak şekilde yapmalısın. Tamam mı? Böyle. Ay, dağıldı.
Ben yapayım.
Tamam, sen yap onu.
Ya.
Tamam. Onu tak. Onu şöyle yapalım mı? Ver bana. Bunu böyle yapalım bence. Böyle yuvarlayalım, yuvarlayalım elimizde.
Tamam, tamam, tamam. Ya.
Hayır, öyle yapmamıza gerek yok. Yuvarladıktan sonra böyle bununla ya da şununla yapalım. Bak şununla şöyle aşağıya doğru genişlemesi için şöyle iyice genişletelim böyle elimizde de. Nasıl oluyor sence?
Güzel oluyor.
Güzel mi oluyor?
Evet.
Elimizde böyle genişletelim.
Anne.
Çünkü bunu ne yapacağız şimdi?
Böyle yapacağız.
Bunu dondurma yapacaktık, unuttun mu? Bu dondurma kasesi. Bak işte böyle.
Sıra bunda, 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 bunda.
Tamam. İşte bu dondurma kasesi. Böyle birazcık taşsın ama, değil mi?
Evet, kaçtı.
Taşmazsa dondurma olduğu anlaşılmaz. Bu bir kapak oldu.
Anne şimdi bunda.
Şimdi onun üstünü bir süsleyelim ama bence önce biz.
Tamam.
Üstünü hangi renklerle süsleyelim?
Bununla.
Turuncuyla süsleyelim.
Evet.
O zaman şuradan bir parça alalım.
Tamam.
Tamam mı? Yuvarlayalım, yuvarlayalım, yuvarlayalım.
Anne böyle de yapalım.
Yuvarladıktan sonra da açalım. Bak böyle.
Ben böyle.
Açalım. Evet, bakın bardak dondurmamız hazır.
Şimdi ben de dondurma yapacağım arkadaşlar.
Şimdi beraber waffle yapalım mı?
Tamam.
Şimdi bunun içine waffle yapacağım ben şimdi. Bekle. Önce birazcık hamur alıyorum tekrar. Hamurumu yoğuracağım.
Ben de hamur yapacağım arkadaşlar.
Yoğuralım hamuru. Sonra hamurumu birazcık açmam gerekiyor. Açıyorum hamurumu.
Arkadaşlar ben şimdi bir şey yapacağım.
Ne yapacaksın şimdi bize?
Çok güzel.
Sen de anlat biraz.
Çok güzel bir şey yapacağım şimdi.
Ya nasıl bir şeymiş o çok güzel olan şey?
Pasta.
Çok mu güzel bir pasta yapacaksın bize?
Evet. Hem de renkli renkli.
Tamam. Renkli renkli mi? Şimdi bunu böyle yapalım.
Evet.
Büyütelim biraz daha bunu.
Sonra da bunu kapatalım. Kapattıktan sonra
Çok büyük bir pasta yapacağım ben.
hamurumuz yeteri kadar büyük olmadığı için olmadı. Birazcık daha yuvarlamam gerekiyor sanırım.
Senin dondurman çok güzel olmuş.
Beğendin mi dondurmamı?
Evet.
Teşekkür ederim.
Şimdi dondurmamı buraya koyalım, erimesin.
Şimdi bunu böyle yapacağım. Ay, ben de bunu böyle yapıyorum. Güzel olması için.
Çok güzel bir şey yapacağım ben.
Bakın. Evet, benimki daha çok Halley'e benzedi, değil mi?
Evet, Halle'ye benzemiş.
Halley gibi oldu bu. Bastırıyorum ve hazır. İşte oldu. Şimdi bunun üzerine ne döksem? Çilekli krema yapayım üstüne. Olur mu?
Evet, bence çok güzel. Arkadaşlar ben çok güzel bir pasta yapacağım.
Buğlem de çok güzel pasta yapacakmış. Çok sabırsızlıkla bekliyorum ben pastayı. Bak şimdi. Böyle, böyle.
Şimdi ben çok güzel bir aşçı olacağım.
Evet, çok güzel bir aşçı olacak Buğlem. Bize çok güzel şeyler yapacak. Üstüne de birazcık şunlardan dökebiliriz.
Biraz bekleyelim.
Şöyle alalım.
Bakın.
Ay, bakalım ne olacak sonunda. Şimdi yapıştırıyorum buralara.
Şimdi çıkartıyoruz. Tek tek.
Evet. Bunu da buraya böyle koyduk mu?
Şimdi
Ya çok güzel oluyor. Bak.
ben de dondurma yapacağım.
Dondurma mı yapacaksın? Yap bakalım, bir tane daha dondurma yapalım.
Evet. Renkli renkli dondurma hem de.
Evet, renkli renkli dondurma yapacak Buğlem. Evet.
Evet, nerede külah?
Waffle'ımız da hazır bakın. Çok güzel oldu.
Benim külah. Külah nerede?
Külah önünde.
Nerede göremiyorum.
Şimdi bunu böyle yapalım. Bunu da üstüne koyalım bakın.
Verir misin o külah?
Bir al bakalım. Bu da hazır.
Şimdi
Bu dondurmamız da hazır. Bakın dondurmamız çok güzel oldu. Bayıldım ben dondurmaya. Bunu da bunun üstüne koyalım.
alabilir miyim?
Tamam. Böyle bunun üstüne. Ya da bunu bunun üstüne koyalım. Bunun üstüne kalsın. Şimdi sen onu nasıl yapacaksın?
Bakın şimdi çok güzel olacak.
Bakalım şimdi nasıl olacakmış. Çok güzel olacak dedi Buğlem. Yap bakalım. Önce ne yapıyorduk? Hangi renk istiyorsun? Turuncu mu, pembe mi? Turuncu. Karışık olmuş o.
Tamam, o zaman çıkaralım.
Çıkar onları. Bak pembe çok daha fazla var. Pembeyi şöyle bir yuvarlayalım. Yapıyordum ben demin, hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Sonra ucunu genişletmeye çalışıyorduk.
Evet, genişletmeye çalışıyorduk.
Şöyle. Şimdi bunu tabağın içine koy.
Dur önce bunları çıkartayım.
Yardım edeyim mi sana?
Evet, yardım et.
Şuradan ben tutayım şunu bir dakika.
Alamıyorum. Aldım galiba. Ay, aldım. Tamam.
Şimdi çilek.
Şimdi al bakalım çilekliyi içine koy. Koy bakalım çilekliyi içine. Tamam. Ama içine doğru çok itmemeye çalış. Biraz dışarıda kalırsa daha lezzetli olması için, daha güzel görünmesi için. Ay, elimde tutamıyorum tek elimle.
Ay çok komik olmuş dondurman.
Şöyle. Yapabildiğim kadarıyla yaptım işte. Şimdi sen onun üstüne ne yapacaksın şimdi biliyor musun?
Ne yapacağım?
Yuvarlak bir ne yap? Karışık çilek sosu mu dökmek istersin üstüne?
Tamam, karışık çilek sosu gör.
O zaman şöyle yapalım. Önce portakal, sonra çilek sosu yapalım mı?
Önce göz yapacağım.
Tamam, o zaman şöyle yapmam gerekiyor. Bak ben sana söylüyorum. Önce bence bunu nasıl yapalım biliyor musun? Bunu da farklı yapalım mı? Bu çünkü böyle çok az oldu. Bunun içine küçük geldi. Çok içine sığdırdığımız için şöyle yapayım. Ay, yine yuvarlayalım en iyisi bunu böyle.
Ben yuvarlayacağım.
Yuvarladıktan sonra böyle içine koyalım.
Ay benim elime yapıştı.
Aa, eline yapışmış.
Çıkarayım hemen.
Şimdi bunu böyle hemen küçük bir tane daha yuvarlak yapalım. Bu yaptığımız küçük yuvarlağı yine nasıl yapsak? Böyle bir yine üstüne bir tane daha yapalım. Sonra
Şimdi ben gülen surat yapacağım.
ama burada bir tane ne vardı? Pembe. Pembe ile bir tane de şuraya, bir tane şuraya bir göz yapalım. Oldu mu sence böyle?
Oldu.
Ne koyalım gözün kenarlarına? Üstüne de turuncu yapalım artık. Çünkü malzememiz kalmadı. Sadece bunlar vardı elimizde. Sadece bunlar oldu. Şimdi bunun üzerine nasıl bir dudak yapalım? Kahverengi pembe karışık bir dudak olacak bu da.
Tamam. Bak.
Şöyle. Çok fazla şey oldu bu ya. Olmadı mı galiba? Bu olmadı. Ya bu birazcık değişik oldu ama malzememiz çok az.
Pırt yaptım. Pırt yaptım.
<laughs> Malzememiz çok az olduğu için böyle oldu çocuklar.
<laughs>
Şimdi bunu da alalım. Bunu da buraya koyalım. Beğendiniz mi? Bakın çok güzel oldu bence.
Şimdi ben çok güzel bir şey yapacağım.
Tatlı oldular. Şimdi bize çok güzel bir şey yapacak. Burada bakın dondurmamız var. Burada waffle'ımız var. Burada da gülen suratlı dondurmalarımız var. Buğlem buradakilere benzemiş mi? Bak bakayım.
Tabii ki benzemiş.
Ay düşürdüm. Hepsi bir tarafa dağıldı. Ah, şöyle yapalım.
Bak.
Onu da koy kenarına. Koydun mu?
Evet koydum.
Dur ben <laughs> bakamadım. Ay çok oldu bu. Neyse ya. Çocuklar bakın böyle oldu bu. Gözlerini, dudaklarını da şöyle yapalım. Gözleri dönmüş bunun ya.
Heh, tamam. İşte bu kadar oldu. Bu benim yaptığım, bu da Buğlem'in yaptığım olsun. Senin yaptığın olsun mu?
Evet.
Bak işte bu da waffle. Bu da dondurma. Külahta dondurma. Buğlem orada yapmaya devam ediyor şimdi çocuklar. Yap bakalım sen devam et.
Ben pasta yapacağım.
Görüşürüz arkadaşlar. Biz oynamamıza devam edelim. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Unutmayın.